Merhaba.
Merhaba.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Benim adım Jibril.
Adın Cibril.
Evet. Somaliyim.
Somalilisin.
Evet. Yedi ay önce Türkiye'ye geldim. Denizli'de okuyorum. Lise birinci.
Denizli'de okuyorsun.
Evet. Benim, benim arkadaşım evet. Ziyaret ettim. O Kızılca geldim.
Evet. Türkiye'yi nasıl buluyorsun?
Türkiye çok iyi, çok iyi beğendim.
Çok iyi beğendim.
Evet.
Ee, Somali yılda bir sefer gelip gidiyor musun? Ne yapıyorsun?
Evet, bir kere.
Kaç ay oldu buraya Türkiye'ye geleli?
Yedi ay.
Yedi ay oldu.
Evet.
E, şu anda Kızılcabölük Festivali'ni gezmeye geldim. Değil mi?
Evet, evet.
Arkadaşınla beraber geldin.
Evet, arkadaşım beraber geldim.
Sen kendini tanıtır mısın?
Ben Vedat Mert Hasan, Denizli Server Gazi Lisesi'nde okuyorum. Cibril'i hafta sonu buraya gezmesi için getirdim.
Beraber aynı okulda okuyorsunuz. Aynı evde kalıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Kaldığımız yerler farklı.
Ha, kaldığınız yere farklı, misafir olarak getirdin.
Evet.
Değil mi? Evet. Peki Cebrail, resim sergimi nasıl buldun? Bir bak bakayım. Bu sergi benim.
Çok iyi. Bu, bu müze çok iyi beğendim.
Müzeyi çok beğendin.
Evet.
Gezdin mi?
Evet, gezdim. Dün akşam gezdim.
Kızılcabölük'ü gezdin mi?
Evet.
Beğendin mi bizim festivalimizi?
Evet, beğendim. Çok iyi beğendim.
Türkiye'yi zaten beğeniyorsun. Beğenmemiş olsan burada olmazsın, değil mi? Resimleri beğendin mi?
Evet, beğendim.
Bu resimleri.
Evet.
Bu resimleri ben çektim.
Sen mi çektin? Çok iyi.
İyi mi?
Evet, çok iyi.
Hangisini beğendin?
Beğendim.
Şu atı mı beğendin?
Evet, çok iyi.
Başka?
O
Ha, onu beğendim. Evet.
güzel. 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 Hepsi güzel.
Hepsi güzel.
Evet.
Peki teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bize Somalilice hoşça kal der misin?
Evet, evet.
Somalilice. Ki, konuşarak.
Somali.
Somalice mi?
He.
Nabadey. Bye bye. Nabadey.
Nobody.
Evet, Nabadey.
Nobody.
Evet.